Herkese merhaba. Bugün Kahramanmaraş yöresine ait eliböğründe yapıyoruz. Enfes bir lezzet. Herkesin denemesini tavsiye ediyorum. Yarım kilo kuzu kuşbaşı. Kuzu diyorum çünkü kuzu daha lezzetli oluyor. on on beş adet arpacık soğan. üç baş sarımsak. Sarımsağı biraz fazla koydum ve aşırı lezzetli <laughs> oluyor sarımsaklı. Biz çok seviyoruz. dört tane kapya biber. Biraz büyük büyük doğradım. Ve domates. Domateslerimiz biraz fazla oldu ama pişince e, malum küçülüyorlar. Ve son olarak da e, kuyruk yağı. Kuyruk yağını ben kuşbaşı yapıp e, bütün tavalarda kullanıyorum. Şu şekilde e, üzerine koyuyorum. Aşırı bir lezzet veriyor. Tabii e, burada görünen kuyruk yağının hepsini koymadım. Son olarak tuz ve pul biber ekliyorum. Yani gerçekten aşırı lezzetli oluyor. Dediğim gibi herkese tavsiye ederim. İki tane de şöyle bir e, etli kemiğim vardı. Onu da ekledim. Normalde eklenmiyor. O da zaten içinde pişiyor. <laughs> Ben eklemek istedim. Elimde hazır vardı. Üzerine kapıyorum. İlk yarım saat kapalı şekilde pişmesi lazım. Fırının ayarları şu şekilde. Yarım saat kapalı bir şekilde piştikten sonra yarım saatte açık bir şekilde. Bu da son görüntüsü. Kanalıma abone olup beni takip ederseniz çok mutlu